İyi akşamlar, merhaba. Eee, ya ben bayağıdır takip ediyorum bu başıboş köpek sorununu ve böyle benim için de umut oldu yani. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede hayat kalitemizi düşüren bir şey. Yani okula giderken, işe giderken, eee, ben okuyorum yani, eee, lisans hayatım boyunca sürekli zaten özellikle lisansımın son yıllarında, eee, okulda yani sürekli böyle bacaklarım titreyerek geziyordum. Çünkü ben lise sondayken bana Ankara'nın en işlek caddesinde üç tane köpek saldırdı ve, eee, bu hani hayvanseverlere bunu gerçekten söyleyemiyorsunuz, hani ne kadar korktuğunuzu. Çünkü insanlarda şöyle bir şey var, eee, siz korkmuşsunuzdur, korktuğunuzu belli etmişsinizdir ve bu yüzden size saldırmışlardır gibi bir savunmaya geçiyorlar. Ve ben bana köpek saldırdığında telefonla konuşuyordum ve orada köpek olduğunu dahi görmemiştim. Ve üç tane köpek saldırdı, ısırdı. Yani ben o akşamı <chuckles> eee, hastanede geçirdim yani. Ve, eee, daha sonrasında da zaten hani eğer burada kendisine köpek saldıran işte başka dinleyiciler varsa beni anlıyordur. Ha, bir yerde köpek gördüğünüz zaman hani ar-, size saldırmasa bile onun görmenin verdiği korku size yetiyor ki zaten bu bilinen bir şey. kırk, kırk tane, yirmi tane, otuz tane köpek bir arada dolaşıyor ve karşısında tamamen savunmasızsınız. Ve hani hayvanları seven ve aynı zamanda, e, olaya hani bilimsel yaklaşabilen de insanlar tanıdım. Yani, e, küçüklüğünden beri hayvan çift, babasının hayvan çiftliği olup hala işte köpek yetiştiren birini tanıdım ve bana dedi ki, e, korkmakta çok çok haklısın çünkü zaten fiziksel olarak eşit şartlarda değilsiniz. Yani bir köpeğin çenesi onun silahı hani ve senin yanında eğer, ııı, ona eşdeğer bir şey yoksa sen onun karşısında tamamen savunmasızsın. Ama bunu asla kimseye, e, anlatamıyoruz. Özellikle üniversitede, yani şu an hala eğitime devam ediyorum, yüksek lisans yapıyorum. Aracım yok, e, servisle gidiyorum ya da ringe biniyorum ve gerçekten okula girdiğim an ez-, böyle o güven duygumu artık tamamen kaybettim. E, havuza gidiyordum, havuza gidemiyorum artık, yürüyemiyorum çünkü orada kampüs köpekleri, kampüs hayvanları adı altında onlarca köpek var. E, yürüyüş yapardım eskiden. Efendim?
Kampüs hayvanları derken sanki oradaki yönetim buna müdahale etmiyor mu yani böyle bir saldırılar konusu?
Ya şöyle, yani ha, mesela ben Hacettepe Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, ve Haydok diye bir oluşum var bizim okulda.
Eee, yani içinde hani
Okulun içerisinde oluşum. Dışarıdan değil.
Evet, yani yo sa- Hacette- sadece Hacettepe'de yok bu mesela ODTÜ'de de var, işte, Bilkent'te var mı bilmiyorum. Ama bu okullarda, üniversitelerde böyle hayvan, eee, ha işte, Hacettepe HAYDOK'un açılımı yanlış hatırlamıyorsam, işte, Hacettepe Üniversitesi Hayvan Koruma Sevenler Derneği tarzı bir şey mesela. Yemekhanedeki, işte, eee, yemek atıklarını topluyorlar, onları besliyorlar. İşte, mesela okulun içinde para toplanıyor mesela, işte, eee, bunların sosyal medya hesaplarında, işte, şu şu yavrumuzun, işte, bakım ihtiyaçları falan, işte, tedavisi yirmi bin lira tutacak tarzı ve ben artık mesela şey düşünmeye başladım, hani, ya bilmiyorum Hacettepe bunu, eee, Hacettepe'nin içindeki HAYDOK bunu yapıyor mu bilmiyorum ama artık bu o zaman bu bir ticaret de olabilir yani. Hani benim canımı tehlikeye, eee, a- attığını ben bas bas bağırıyorum. Eee, televizyonlarda insanların ölüm haberleri çıkıyor. O zaman insanın aklına şu geliyor yani, çünkü ben de merhametli, ben de vicdanlı bir insanım ama kendi canımı en nihayetinde düşünebilecek kadar da akıllıyım yani ve bu insanlar bunu düşünemeyip "Ya, hayır, hayvan hakları, hayvan, işte, hayvanları seviyoruz." diyerek bu kadar böyle tüm benlikleriyle mücadele ettiğinde ben artık bu işin arkasında o zaman bu insanların bir çıkarı var, bir menfaati var demeye başlıyorum yani. Hani, ha bir bir kazanç var. Hani diyorsunuz ya mama paraları, bakım paraları.
Mama lobisi.
Efendim?
Mama lobisi ve İTÜ.
Ya bir, eee, İTÜ'de, eee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de mi var? Anlayamadım ne dediğinizi.
Yok yok, o bizim dediğimiz şey, hani dedin ya mama parası, mama lobisi ve İTÜ diye geçiyor. Terim bunlar.
Ha, bilmi- Ha, tamam, tamam.
Sorun yok, sen devam edebilirsin.
Yani bilmiyorum o kadar, hani, şeylerine hâkim değilim ama, eee, yani bu kendini arabanın altına atan, işte, eee, t- araba çarpıp ölen çocuklar, eee, yani gerçek. Çünkü bunu ben de yaşadım. Bakın ben bir kere Ankara'da yaş eee, o şey yapanlar, yaşayanlar vardır dinleyicilerden. Alacaatlı'da kendimi annem yanımdaydı ve kendimi tırın altına atacaktım yani. Hani oradan ı- bir köpek, o köp-
Şeyi sorayım, lafını bölmeden. Bu saldırı yaşadın yani, bu çok travmatik şekilde anlattın.
Evet.
Bundan evvel farklı mı düşünüyordun bunlar hakkında? Bu sende kalıcı mı oldu böyle?
Ya, bakın şimdi şöyle, mesela ben çok severim hayvanları, köpekleri. Ya küçükken ben sabah altıda böyle, eee, şey, köpek gezdirmeye çıkarlardı altı yedi gibi. Eee, ben Ayrancı'da oturuyorum. Direkt böyle sabah oldu mu şeyde, işte, "Anne ben köpek seveceğim, işte, şu ablanın şu köpeği var, onu gezdireceğiz." falan diye fırlardım evden. Hadi böyle şey yapardı, böyle annem falan kızardı. Ama mesela sonra, işte, şey, eee, böyle ev köpekleri çok üstüme zıplamaya başladığı yaşlarımda böyle ev köpeklerinden biraz şey yapıyordum ya, çok oynuyorlar, hani bazen şey oluyorum diye ama sokak köpeklerinden hiç korkmadım. Ve, hani, mesela bu anlattığınız şeyde de ben, eee, Mesela en çok değinmek istediğim nokta o aslında, oraya bağlayacağım. Şimdi bu internette gezen işte hayvanların işkence gördüğü ya da işte bu barınaklardaki şeyler var ya mesela, e, videolar, fotoğraflar. Şimdi bunlar insanları gerçekten etkiliyor. Yani mesela beni, beni de çok etkiliyordu. Ya diyorum ki hani nasıl bir vicdan bu, işte sürekli vurdu da parçaladı da bilmem ne de. Ama bu, e, olayın çözümü, yani bu hayvanların şiddet görmemesinin çö- çözümü e, insanların vicdanları kullanılarak bunların sokağa salınması gibi algılanıyor. Yani böyle bir, ben bunu anlayamıyorum. Hani bu bakış açısını anlayamıyorum. Mesela tamam işte diyorsunuz ya hani önceden bakış açınız farklı mıydı diye. Yani bir nebze farklıydı evet, hani e, köpek saldırısından sonra da farklıydı. Hani bana saldırdı evet ama o kadar güçlü bir manipülasyon var ki ortada. Gerçekten kendinizi suçluyorsunuz. Yani hani şey, o bu burası onların da yaşam alanı. İşte dünyada işte köpekler köpeklerin yaşam alanını biz işgal ettik. Ama gerçekten artık mantıklı düşünmeye başladığınızda biz de gökten inmedik diyorsunuz yani. Sonuçta biz de burada.
Yok, bu da doğru değil. Lafını da bölmüş olmayayım. En çok kullandıkları argümanlardan biridir ama bu doğru değil. Hani biz hani köpeklerin yaşam alanını işgal etmedik. Biz köpekleri var ettik insan olarak evrim içerisinde. E, çünkü kurttan köpekleri kırarak, e, evrimleşerek biz bizim bir parçamız haline getirdik ve köpekler aslına baktığın zaman bunun bir sürü studisi de var, bakabilir isteyenler. İnsansız yaşayamazlar. Yani sokakta bu sebepten dolayı köpek olmaz. Bu arada Hacettepe'den senin tanımadığın Hacettepe'daşların <laughs> şey yazıyorlar sürekli. Çok daha vahim. E, etrafa et ve mama dağıtıyorlar. Bu şekilde popülasyonunu arttırıyorlar.
Ya evet, yani mesela şöyle, Tarım Bakanlığı'nın yanında Beytepe yerleşkesi. Bilenler biliyordur. Şimdi o Tarım Bakanlığı'nın arazisinin bir kısmı Beytepe metrosunun oraya geliyor. Ve ben daha geçenlerde, e, ya bir ay kadar önce okula gittiğimde orada yani on, on kadar yavru köpek gördüm. Yani şimdi mesela ben şunu diyorum. Şimdi çözüm yolundayız artık, hani sesimizi duyurduk, çözüm var diye konuşuluyor ya. Şimdi bu çözüm sonucunda yine bu hayvanların toplatılmasını, uyutulmasını isteyen insanlara tekrar bir manipülasyon yapılabilir. Benim düşüncem bu. Sonra bu köpekler rehabilite edilsin. İşte yok, e, bu köpekler e, kısırlaştırılsın deyip tekrar e, sokağa bunları salıp bu böyle çok kısır bir döngüye girerek gerçekten artık hani bezdirme politikasına gidecek. Bir de yani biz hani e, Dediğim gibi, hani, gerçekten bu kesime fikirlerinizi aktarabilmek o kadar zor ki çünkü inanılmaz bir romantiklik söz konusu. Yani asla akılla ve mantıkla düşünemiyorlar. Hani, sokakta size saldıran bir insana da siz, eee, içeri girmesini istersiniz, hapsedilmesini ya da herhangi bir yaptırım uygulanmasını ya da ona karşı bir savunma mekanizması geliştirip siz de ona zarar verirsiniz. Yani bu gerçek olan budur. Ama orada işin içine bu, ııı, hayvanlar girince hayır öyle bir şey yok. Yani inanılmaz bir romantik bir düşünceye kapılıyorlar. Yani, eee, hayır işte biz birlikte yaşıyoruz. Hayır o da can. Hayır, hayır yani onun hayvanla ilgisi yok. Bir insan da olsa benim için benim canım o insanın canından önce geliyor. Yani bu yolda yürüyen bir Ahmet de olabilir. Önce kendimizi düşün, düşünmek zorundayız. Önce insanlar önce çocuklarını düşünmek zorunda. Ben sabahları annem işe giderken peşinden camdan bakıyorum ve çok kötü bir duygu yani inanın bana. Ben akşam, eee, bir saat geç geleyim, annem Yeşim sokak köpekleri havlıyor. Nerede kaldın, neredesin diye beni arıyor. Bunlar yani normal şeyler değil. Bunlar gerçekten şu an sokaklar çok güvensiz. Yani ben şu an Ankara'nın en iyi yerlerinden birinde oturuyorum. Akşam dokuzda iki sokak ötemdeki kafeden evime taksisiz gelemiyorum. Yani benim sokakta, e, yürüyebilme özgürlüğüm yok şu an. Yani zaten uzaktan bir havlama duyduğumuz zaman, e, köpek saldıranlar empati kurabilecektir. Zaten içinize o titreme çoktan geliyor. Bir diğeri de, e, mesela yine benim oturduğum yerde bir kasap, kasabın önünde bir ha- köpek besliyor. Köpeğe yine bu işte Hacettepe'den arkadaşlarınız yazıyor diyorsunuz ya, çiğ et veriyorlar. Yani bu sadece işte üniversitenin içindeki hayvan işte derneklerinin yaptığı bir şey değil. Dışarıda bireysel olarak da insanlar bunu yapıyor. Yani bir, zaten bir bilinç yok yani.
Bilinçsizlikten kaynaklanıyor bu ama hani kötü bir niyetten değil aslında. Ben bu kadar şey değilim, kızmıyorum bu insanlara. Bilinçsiz onlar. Bilinçli yapanlar önce daha kötü.
Ya şöyle, işte ben o konuda emin değilim. Çünkü e, bildiğimiz bir yer. Ben yirmi beş yaşındayım. yirmi beş yıldır aynı yerde oturuyorum. Ve hani e, orada köpek daha önce başkalarına saldırdı. <chuckles> Hala tasmasız bir şekilde kasabın önünde köpeğini kulübe yapmış, besliyor. Tasması yok, hiçbir şey yok. Çiğ etle besliyor. Yani e, ve mahallede de çok fazla uyaran oldu. Yani böyle insan, hani bunların önü böyle çok katı ve kesin bir şekilde kesilmeli. Çünkü yani karşıdaki o hani hayvansever olduğunu iddia eden o topluluktan bahsediyoruz ya hani işte Ben kesinlikle onların buradan maddi bir çıkarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayvanlara o kadar merhamet eden bir topluluk küçücük bir çocuk için böyle iftiralar atamaz. Küçük çocukları araba çarptığında öldüklerinde onların ailelerini suçlayamaz. Vicdanları buna el vermez yani. Ve hani mesela biraz önce yanlış hatırlamıyorsam Hakan Bey konuştu. Dedi ki ben güvenlikli sitede oturuyorum. Ben arabayla gidiyorum işe. Ve dedi ki buna rağmen ben hani diğer insanların yaşadığı şeyler, şeyleri tekrar tekrar yaşamasın istiyorum dedi. Yani ben burada hani gerçekten Hakan Bey'e tebrik ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Keşke herkes böyle düşünse. Yani sabah kalkıp sitesinin otoparkında arabasına binip plazada iş yerinin önünde inen insanların artık gerçekten empati kurabilmesi gerekiyor. Çünkü Ankara'da, İstanbul'da, orada, burada, Konya'da, işte Diyarbakır'da, Mardin'de, seksen bir ülkenin seksen birinde de insanların hepsi aynı ekonomik koşullara sahip değil ve aynı şartlarda yaşamıyor. Sabah altıda hava kararmadan daha işe giden, okula giden insanlar var, öğrenciler var, çocuklar var. Yani bunu insanların artık gerçekten düşünmesi gerekiyor ve hani eğer düşünmüyorlarsa, ısrar ediyorlarsa işte başıboş köpek sorunu gibi böyle oluşumlarla, şeylerle gerçekten çok böyle katı, kesin ve kararlı durulması gerekiyor karşısında. Çünkü eminim ki buna biz çözüm ararken bu çözümü e, yumuşatmaya çalışacaklar. Yani yine o lupa sokmaya, o kısır döngüye sokmaya çalışacaklar yani.
Teşekkürler. Var mı eklemek istediğin bir nokta?
Hayır, bu kadar. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, merhabalar. Ee, Uşak Üniversitesi'nde makine mühendisliği öğrencisiyim. Tabii siz e, yayın boyunca üniversitelerde, kampüslerde meydana gelen sokak köpeklerinden bahsetmiştiniz ama benim de eklemek istediğim bir durum var kendi üniversitemle alakalı. Ee, bizim üniversitemiz şehir merkezine yedi kilometre uzaklıkta. Sesim geliyor mu bu arada?
Çok net geliyor. Konuşmuyoruz çünkü dinliyoruz Oğuzhan'cığım.
Ha, tamam, tamam, teşekkür ederim. Bizim üniversitemiz e, kampüsün kampüsü şehir merkezine yedi kilometre uzaklıkta ve anormal derecede bir e, sokak köpeği sorunu var. Yani yaklaşık kampüste elli altmış kadar, abartmıyorum, sokak köpeği var. Bunları daha önce rektörlüğe, e, bölüm başkanlığına falan bildirmeme rağmen herhangi bir geri dönüş veya cevap alamadım. E, rektörlük de idari işlerde, yani bu idari birimlerde e, görev yapan bir hocamın bilgilendirmesiyle bu köpeklerin barınaktan toplanıp üniversite kampüsüne getirildiğini öğrendim. Getirilme sebebi de gece e, hırsızlık olayları olmaması için özellikle barınaktan toplayıp kampüse getiriyorlarmış bu köpekleri.
Barınaktan toplayıp kampüse getiriyorlar köpek.
Aynen. Aynen.
E sizin çektiğiniz sorunlar ne oluyor bu bugünün sonunda?
Yani köpek popülasyonu çok fazla. Ee, hepsi birbirleriyle gruplaşıp saldırı içerisindeler. İnsanlar çok saldırdığını görmedim ama ya kendi aralarında bir şeyler var. Ee, saldırganlıkları var. Bunun gibi e, sorunlarımız <laughs> mevcut Uşak Üniversitesi'nde de.
Birçok üniversiteden yazanlar oldu. Şimdi Cavs seçimi aldığı için. E, İTÜ'den falan da yazan arkadaşlar. Yani her üniversiteden benim aklıma gelen majör bütün üniversitelerde yazanlar oldu.
Yani kendi başına bir üremeden söz konusu değil. Tam aksine barınaklardaki toplanmış köpekleri Uşak Üniversitesi'ne taşıyarak bunu e, böyle bir sorun kendileri yaratıyorlar.
Bunu kim yapıyor? Ben bunu kaçırdım Oğuzhan'cığım. Bunu, bunu yapan kim? Bu taşıma işini yapan, organize eden kim?
İdari bina, yani rektörlük.
Rektörlük yapıyor bunu.
Aynen.
Şahit oldunuz mu buna yoksa bu bir dedikodu mu? Çok, çünkü çok ciddi bir şey bu. Yani.
Ya bu idari e, işlerle çok meşgul olan bu hocamın kendi deyimi.
Hmm.
Böyle şey yapayım. İzah.
Tabii şikayet edeceğiniz kişilerin bunu yapması sizin şikayetinizi engelliyor. Şikayet edemezsiniz bu konuda. Öyle bir sorunuz var.
<laughs> Maalesef aynen. Ya ve bunu hani sosyal sorumluluk gibi falan görüyorlar.
Eklemek istediğim şey buyur.
Yani kendi e, şey olarak görmüyorlar. Bir sorun olarak değil.
İki rektörlük üniversiteyi mi?
Hani üniversitenin
Buna e, bu sorunu çekiyor mu öğrenciler gibi orada?
valla e, kız öğrenciler çekmiyor açıkçası. Çok <laughs> sevgi besliyorlar tam aksine. Ama daha çok biz çekiyoruz buna. Kantinde ne bileyim yanımıza çok geliyorlar. Belli bir süreden sonra bir, bir kısmı hani insana çok alışmış. E, ama kütüphanenin olduğu tarafta falan bunu saldıranlar oldu. Ya bana saldıran da oldu bir defa.
Peki. Sen de bunu yaşadın demek ki. Eklemek istediğin bir şey var mı Oğuzhan'cığım?
Aynen. Yok, ikinci olarak Akdeniz Üniversitesi ile alakalı e, şu an Şubat itibariyle orada kalacağım. E, orada da yani henüz daha başlamadım oradaki şeyime, eğitimime ama orada da e, kalmadan önce tanıştığım herkes de şunu duydum yani on birden sonra bu kampüse girme çok fazla <laughs> e, so- sokak köpeği problemi olduğunu söylediler. Ercan Hocam da bahsetmişti. Onu da eklemek isterim.